Vallahi zararına mal satıyoruz.
Zararına.
Zararına mal satıyoruz bak. Almışım yetmişe yetmişe satıyorum bile satılmıyor.
yetmişe aldın, yetmişe satamıyor mu?
Evet bak orada salatalık oldu. on iki lira alışı, on üç lira alışı.
on iki on üç lira. Kaç paraya satıyorsun sen bunu?
He. İşte yüz lira bak görüyorsun.
seksen, seksen sekiz tanesi yüz lira. Aynı para aldı para.
A, aldığın paraya satıyorsun sen şu an.
Bak bak. Ya parası toplayayım yeter ya.
Yani
Ama ne yapacağım? Mecbur.
yani girdiğin kapıdan çıksam razıyım diyorsun yani.
Aynen aynen. Ama bir yemeğe çıkartalım gidelim.
Bütün pazar böyle mi?
Hepsi isyan ediyor.
İşler nasıl peki işler?
İşler çok güzel değil şimdi. Hava sıcak ya.
Değil mi?
Çok güzel değil vallahi.
Sıcak. Ürün para yapıyor mu ürün?
Hiç de yapmıyor vallahi.
Ürün para yapmıyor, vatandaş da alamıyor.
Alamıyor. Ne nasıl oluyor bilmiyorum. Çalışmıyor mu vatandaş, ne yapıyor bilmem.
E, emekli ma emekli maaşı on dört bin lira.
Para yok. Ana emekli ne koydu bize? Bir sekiz yüz lira para koydu bana. Ne olacak?
bir sekiz yüz.
Hayır bir sekiz yüz.
Arttır arttır harca.
He, bir pazara gelsek.
He? Kaç para oldu şimdi?
Şimdi çok on altı bin sekiz yüz oldu.
on altı bin lira oldu.
He.
Memlekette bir evin kirası yirmi bin liradan aşağı değil.
Hayır.
Emek, emekli aç yani.
Hadi oğlum hadi. He, aç vallahi aç.
Aç aç.
Aç.
E şimdi emekli on altı bin lira alınca nasıl gelecek senden buradan alacak domatesi, biberi?
Alamıyor çocuğum, alamıyor. Bakan gidiyor, bakan gidiyor.
Alamıyor.
Bakan gidiyor çocuğum.
Bakan gidiyor, alan yok yani.
He, alan yok vallahi.
Ki burası en ucuz pazarlardan biri yani. En ucuz pazar yani.
Çift, çiftçi şeyi burası. Çiftçi alamıyorlar vallahi.
Çiftçi, çiftçi mahallesi burası. Yani üretici mahallesi yani.
He, tabii alamıyor çocuğum, alamıyor.
Yani Turgutlu'da Cuma pazarında alamıyorsa hiçbir yerde alamazsın yani.
Hiç alamaz vallahi.
Alamazsın yani. E ne olacak böyle?
Aç. Acık İzmir'de yüzümüz gülüyor. Pazar günü, salı günü İzmir'e gidiyor.
Tabii.
Orada yüzümüz gülüyor.
Orada mı yüzün gülüyor?
He ya burada değil vallahi.
Domates burada kaç para şu an?
on beş lira koyduk.
İzmir'de kaç para?
yirmi yirmi beş satıyor İzmir'de.
yirmi beş satılıyor. İzmir'de yirmi beş alıyor, burada on beş satamıyor.
Aa, vallahi satamayan burada.
Satamıyor.
Satamıyorum.
Yine.
Millet bakıyor ki ne akşamüstü olsun da akşamüstü ucuz alalım deyin bakıyorlar yavrum. Tomatları götüreyim eve, salça yapayım.
Domatları satamayınca salça mı yapıyorsun?
Tabii tabii. Emeğe yazık, emeğe.
Yazık, emeğe yazık. Bin bir, bin bir çileyle üretiyorsun domatesi ya.
Vallahi emeğe. He vallahi billahi. Gübre alamayan, mazot alamayan, ilaç alamayan, bir şeyin yanına varılmıyor. Ne olacak halimiz, sonumuz ne olacak bilmiyorum.
Böyle yıl gördün mü yani?
Ben malın hani çok olduğu yıl çok gördüm ama malın satılmadığı yıl görmedim.
Evet.
Hani bol oluyordu ama illaki bir paraya alınıyordu, alıcısı bulunuyordu. Şimdi mal almıyorlar. Abi sen bir de buraya ezan okunduktan sonra gel, biz tezgahları toplarken gel. Kimler neler alıyor sen onları gör yani.
Vallahi.
Utana sıkıla alanlar var. Ve eskiden orta direk diye bir kavram vardı.
Evet.
Şimdi öyle bir şey yok.
Yok.
Şimdi ya gariban ya zengin.
Evet.
Yani bizim pazarlarda zaten orta direğe hitap ediyor.
Tabii.
Şimdi artık zengin zaten pazara pek düşmüyor. Hani gelmiyor.
Düşme.
Ama işte garibanlar da biz uğraşıyoruz. Yani uğraşıyoruzdan kastım hor görmek amacıyla değil, alamıyorlar. Alım gücü düştü yani insanlar.
Anladım. Ne yaptınız? Kasayı doldurdunuz mu biraz? Yok mu? Satamadınız mı hiç?
Vallahi satılmıyor.
Kaçta geldin sabah?
Sabah yedide buradaydık.
yedide buradasın. Kaç saat oldu?
Bayağı oldu yani. Saat Evet.
on saattir buradasın.
on saattir buradasın, satamıyorsun ama şu an.
Yani normalde burada yirmi otuz koli patlıcan satılırdı, bu kadar satabildim.
Şimdi beş koliyi satamadın zaten, çoğu burada zaten yani.
Evet. Evet. Okuyorum hala. Babama yardıma geliyorum.
Hem okuyan hem babaya yardıma geliyor.
Aynen, yapacak bir şey yok ama.
yirmi beş yıllık pazarcı.
Aynen, yirmi yirmi beş.
Evet.
Yani İstanbul zor, hayat zor.
Burada kazanacaksın, kazanacaksın, burada biriktireceksin, okuyacaksın.
Aynen. Öyle.
İstanbul'da yurt sorunu büyük.
Tabii canım.
Yaşam zaten pahalı. İstanbul'u seçmişsin, o da zor da baktığın zaman.
Evet.
Ben kendi malımı yetiştiriyorum. Hem çiftçiyim, hem pazar yerinde tezgahlarım var.
Kendi malını.
Bu malların hepsi benim kendimin.
Evet, kendi malını yetiş. Kendinin.
Bu biberin otuz lira maliyeti var. Ben yirmi lira satamıyorum bu biberi.
Şu an etiket kaç?
Etiket yirmi lira.
Etiket yirmi lira. otuz lira maliyet var, yirmi liraya satamıyorsun.
Şimdi ben pazarcıyım. Halciyi aradan çıkarmış oluyorum. Kendim üretiyorum, kendim satıyorum.
Tamam.
Bir de ben zarar ediyorum, kredi kullanıp onu ödüyorum. Krediyle krediyle kapatmaya çalışıyoruz. En sonunda ne olacak? Araziler gidecek, iş bitecek. Başkalarının eline geçeceğiz, biz işçisi olacağız. Türkiye'nin neresine bakarsan bak, on lira domates, on lira patlıcan, ne alan ne satan ne de yetiştiren hiç kimse para kazanamaz.
Kazanamaz. Kazanma şansı yok yani.
Sadece kazanan devlet, vergiden para kazanıyor bizden, başka hiçbir şey yok.
on dört on beş lira emekli maaşı alıyor.
O da zam ne olacak? Bak hiçbir şey almadım. Ne var burada? Biber var.
Ne biber var.
Biber var. Patlıcanım var.
Patlıcan var. Meyve lüks oldu artık yani.
Vallahi meyve alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Yani çok çok kötü durumdayız.
Yani zaten et kıyma nasıl alacaksın? Et kıymayı nasıl alacaksın? Sen şu an sebze almışsın sadece. Başka hiçbir şey yok.
Şey var.
Şeftalisi, karpuzu vesaire hiçbir şey yok ya.
Yok. Onları, onları biz rüyamızda görüyoruz.
Alamıyorsun yani. Rüyada görüyorsun yani.
Vallahi. Ha, sadece bizim için bu geçerli değil. Ben kendim için söylemiyorum. Bütün etraftaki garibanlar için söylüyorum.
Bütün, bütün
Üretiyoruz ama para kazanamıyoruz.
bak şimdi biraz önce de gördüm. otuz lira maliyeti diyor biberin. yirmi lira satmaya çalışıyorum. yirmi lira bile satılmıyor diyor.
Yani şunu sabahtan beri kalktım, bu istifi hiç bozmadım. Bu şekilde işte satamıyoruz. Kurtarmıyor zaten, daha aşağıda nasıl satabilirim? Masraflar çok ağır, işin içinden çıkamıyoruz. Hani ilacı, gübresi, işi.
Ya sen bunu otuz liraya sattığında maliyeti çıkartacaksın şu anda yani.
Aynen, ama satamıyoruz.
Hiç üretme daha iyi.
Hiç üretmeden. Bu şekil ne olur bilmiyorum zaten.
Üretme yani.
Salatalık o şekil, karpuz o şekil, biber, domates yani yüzüne bakan yok.
Hepsi. Evet.
Yani çiftçi üretmezse ne olur bilmiyorum yani. Hiç durumdan memnun değilim.
Yani.
Üretmeyeceğiz artık. Yapamayız. Masrafların içinde kalırız. Hani buradan para toplanmaz ki, nasıl ödeyeceğim ben? Benim ilaçlıya borcum iki yüz bin lira olmuş mesela.
Evet.
Ben nasıl ödeyeceğim? Böyle para toplanmaz, satamıyorum zaten.
Tabii tabii.
İşte çiftçiliği bırakacağız mecburen.
Bu sene bir kök bir şey ekmedim. Ekmeyerek de iki milyon karım var. Geçen sene bir milyon zararım vardı. Ekerek. Bu sene ekmeyerek karım var Allah'a şükür iki milyon. Ben ekmeyeceğim.
Üretmeyecek, ekmeyecek.
Seneye üç beş kişi daha bırakacak.
E, daha bırakacak.
üç beş kişi daha bırakacak.
Ne olacak?
Bu insanlar beş sene sonra bu bugünkü parayla bu salatalığı, domatesi yüz liraya iki yüz liraya yiyecek.
altmış alıp elli satıyoruz. Her şeyden noksan yaşıyoruz. Ya nasıl anlatayım? Bağkur yok. Sosyal güvence yok. Koca mecliste yazan bir yazı var. Herkes okuyor defalarca.
Evet.
Egemenlik kayıtsız, şartsız, bağımsızlık milletindir diye.
Ya hangi millet? elli lira bir kilo üzüm almayı düşünüyor. Hangi millet bu?
Evet. üç dört kişi çalışıyordu, şimdi tek kişisin yani.